Cüneyt Arkın'ın sinema hayatını, anılarını anlattığı Bir Yudum İnsan adlı kitabında bahsettiği anılarından bir tanesi. Yazın Çukurova'da film çekiyorlar Fikret Hakan'la birlikte. Filmin yapımcısı da Adanalı bir pamuk tüccarı. O dönemlerde işte film yapımcıları hep tüccarlardan oluşuyor. Parayı veriyorlar. Kendi istedikleri oyuncuları seçiyorlar. Örneğin diyor işte ben başrolde Cüneyt Arkın'la Necla Nazır istiyorum. İşte filmin konusu bu olacak falan, her şey karışıyorlar. Çekim aralarında o bir yaz günü poker oynuyorlar. Fikret Hakan da çok iyi pokerciymiş. Cüneyt Arkın, Fikret Hakan, filmdeki figüranlar yere oturmuşlar, oynuyorlar. Derken setin ortasında bir Mercedes geliyor, duruyor. İçinden patron çıkıyor, pamuk tüccarı. Yanında da metresi var ve kadının sırtında kürk var bu yaz sıcağında. İşte kız hava atacak falan, yanlarına geliyor, ne yapıyorsunuz siz diye. Fikret Hakan diyor poker oynuyoruz. Ben de diyor oynayabilir miyim, size katılabilir miyim? Fikret Hakan gülüyor bıyık altından, tabii diyor, oturuyor adam. İlk önce adamın üzerindeki bütün parayı alıyor Fikret Hakan oyunda. Daha sonra Mercedes'in anahtarı gidiyor. Ondan sonra metresinin sırtındaki kürk bile gidiyor. Filmin çekimleri bitiyor. Patronla metresi otobüsle dönüyorlar İstanbul'a. Fikret Hakan'la Cüneyt Arkın, Fikret Hakan'ın kazandığı Mercedes'le dönüyorlar. Figüranlardan ikisi ön koltukta arabayı kullanıyor. İkisi arkada yayıla yayıla İstanbul'a kadar öyle gidiyorlar.